Başladı galiba. Kare şey çıktı. Evet. Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Ee, biraz sohbet etmek istedim. Yani biraz içimdekileri dökmek istedim. Daha doğrusu. Ee, şimdi konu bir konu geldi aklıma. O, onunla ilgili birazcık bir şeyler anlatacağım. Konu mutluluk ve yani haz gibi düşünebilirsiniz. Mutluluk, sevinç, bu tarz şeylerle karşıtı, karşıtı gibi görünen hüzün, acı, keder, bu tarz e, bir karşıtlığın ilişkisi ve birbiriyle e, birbiriyle bağlantıları ve zıtlıkları, aynı zamanda e, biri olmazsa biri olur mu? Herhangi bir tanesi sadece olsaydı diğeri olmasaydı neler olurdu gibi şeyler üzerine konuşmak istedim. Şimdi e, mutluluk bizim hayatımızda çok önemli bir yere sahip. Yani hepimizin arzuladığı, yöneldiği, uğruna bedeller ödediği bir duygu, bir yaşam tarzı. Şimdi bu konuda birçok çalışmalar yapıyoruz. Doğduğumuzdan beri. Tabii ki e, ilkel olan bazı hayatta kalma, e, sonra çoğalma gibi bazı dürtülerimiz ve evrimsel olarak da bakacak olursak bazı yönelimlerimizi bir kenara bırakacak olursak temel ihtiyaçlarını karşılamış bir insanın insanın yani e, daha çok bir e, yöneldiği, ekstra yöneldiği bir duygu, mutluluk. Yani bir insan aç değilse, açıkta değilse, ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsa, kendisinin, ailesinin, bakmakla yükümlü olduğu kişilerin vesaire, artık çok böyle kederle kederlenmek istemez, değil mi? Yani mutlu olmak ister daha çok. Aslında herkes mutlu olmak ister. Sadece e, maddi imkanları iyi olanlar değil, olmayanlar da mutlu olmak ister. Hepsinin e, bir özetleyecek olursam Hedefim, hedefe mutluluğu koymuş gibi görünüyoruz insanlık olarak. Hatta buna hayvanları da dahil edebiliriz. Hayvanlar ne yapıyorlar? Onlar da karınlarını doyuruyorlar. Ava çıkıyorlar. Avlanıyorlar. Yiyeceklerini yiyorlar. Mutlu oluyorlar. Uyuyorlar. Oyun oynuyorlar. Mutlu oluyorlar. Bir şekilde her şey mutluluğa bağlanıyor. Tamam, buraya kadar anlaştık. Peki bunun zıttı nedir? Yani e, mutluluğun zıttı nedir? Ne diyebilirim? Ne diyebiliriz? Mutsuzluk diyebiliriz. E, mutsuzluğu tercih eder miyiz? Herhalde sağlıklı olarak gördüğümüz insanlar mutsuzluğu tercih etmez, değil mi? Yani kimi insanlar mutsuz görünmek isteyebilir ilgi çekmek için. Bu bile bir e, mutluluk arayışıdır bana göre. Mesela kimi insanlar çevreleri tarafından gözetlendiğini bildiklerinden ya da öyle hissettiklerinden mutsuzluklarını onlara da e, göstermek isterler ki ilgiyle karşılansınlar. E, çevreleri tarafından onlara o, o mutsuzluğunu göstermeye çalışan kişiye ilgi gelsin ve mutlu olsun gibi. Ya sonuçta e, gideyim de bir maddi manevi bir zarara gireyim, durduk yere bir mutsuz olayım demeyiz yani. Kaçınırız yani. E, lafı biraz uzattım ama örneklendirmek istediğim için bu kadar buraya kadar getirdim. Kısacası mutluluğu hedefimize koyup mutsuzluğu da peşimize takıyoruz. Yani kaçınıyoruz bundan. Peki mutluluk, mutsuzluk olmadan, acı olmadan, keder olmadan salt mutluluk mümkün müdür? Mutsuzluğu tamamen hayatımızdan çıkartabilir miyiz? Ben ömrüm boyunca bir daha mutsuz olmayacağım gibi bir hedef koymak isteriz tabii. Peki bu mümkün mü? Tek başımıza yaşamıyoruz bu dünyada. Kararları biz almıyoruz, bütün kararları. Her ne kadar özgür toplumlarda yaşasak da bazı kanunlara, kurallara uygun yaşıyoruz toplum olarak.
Mutsuz kalabilmemiz bile mümkün gibi görünmüyorken, mümkün olsaydı bile e, mutsuz kalabilmek, şey, e, mutsuzluktan uzaklaşabilmek sürekli. Bu ne kadar e, doğru olurdu? Sürekli mutluluk neye yol açardı? Videoyu altı dakika falan oldu. on dakika falan tamam. Ee, şey, sürekli mutlu olsaydık, biraz biyolojide, biyolojiye gireceğim. Mutlu olmak için yaptığımız mesela beslenme gibi, eğlenme gibi bazı faaliyetlerde vücudumuz bazı hormonlar <clears throat> salgılıyor, değil mi? <clears throat> Bu hormonları da mutluluğumuz, mutluluğumuzun artmasıyla hormonların salgılanma artışı da doğru orantılı zannediyorum. Ve bu bir tolerans da geliştirme durumu var vücudun. <clears throat> E, bu tolerans geliştikçe artık daha da fazlasını istemeye başlıyor vücut. Azla yetinememeye başlıyor. Aza tamah edemiyor artık. Daha fazla, daha fazla, daha fazlaya gitmeye doğru ilerliyor bu durum. E bu durumda da yeterli enerjimiz, kaynağımız, paramız, pulumuz, sağlığımız var mı? Yeterli elimizde kaynak var mı? Olmuyor çoğu zaman. Bu da e, bir dakika. <clears throat> Şey, <laughs> bu da şeye sebep oluyor. E, ne oluyor? Ya bütün paramız bitene kadar eğlenceye, yeme içmeye, lüks harcamalara çok para harcayıp parasız kalıyoruz. Gene mutsuzluğa sebep oluyor. Ya da kendimizi hoş edecek şeylere yöneliyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, çok kilo alıyoruz. Benim gibi. <laughs> Çok mutlu olduğum buradan anlaşılıyordur.
Çikolatalar, gofretler.
<laughs> Çikolataları, gofretleri höplet, hüpletiyoruz. E, sonra ne oluyor? E, kilo alıyoruz. Sağlık problemleri ortaya çıkıyor veya psikolojik sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bunlar da uzun süreli şifalanma dönemine sokmaya itiyor bizi. E, o dönemde de sancılı dönemler yaşadığımız için gene mutsuzluklar yaşama durumlarına. Yani çok fazla mutluluk, çok fazlaya yöneldiğimizde, sınırlarımızı bilmediğimizde, o limiti çizemediğimiz için, durduramadığımız için kendimizi, mutluluğun zıttına doğru dönüş, dönüşüyoruz. Acı çekmek, e, Mutsuzlukla bağlantılı diğer konular bu sınırları belirlemede yardımcı bir şey. Ee, son bir dakika. Tamam. Ee, biri olmadan diğerinin olacağını ben pek düşünmüyorum. Birbirini tam dengeleyen bir şey gibi geliyor bana. İkisinin de fazlası dengeyi bozduğu zaman dengesizlikler ortaya çıkıyor. Biz ne kadar herhangi bir tanesine, o az önce söylediğim hedeflediğimize ne kadar çok yüklenirsek, beraberinde ne kadar zirve yaparsak o kadar da tabanı görüyoruz. O yüzden e, ortasını bulursak hepimiz için daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu konuyla alakalı daha fazla düşüncelerim var ama ilk videoyu bu kadar uzatmayayım. Teşekkürler dinlediğiniz için. Hayırlı akşamlar, iyi bayramlar.